Muhammed Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Teşekkürler efendim. Bizlerdeyiz. Biz öncelikle teşekkür ediyoruz misafir ettiğiniz için. Hemen sözü size bırakayım. Muhammed Bey'i tanımak istiyorum. Sektörle tanışması.
Ben Muhammed Kazım Akkuş, üç yıldır bu sektördeyim.
Evet, hemen firma hakkında da bilgi almak istiyoruz. Neler yapıyoruz efendim? İşinizi anlatır mısınız?
Firmamız Türkiye'de Rus misafirlerimizin ödeme zorluğu çektiği için bu konuda yardımcı oluyoruz. Rusya ile Türkiye ile arada bir köprüyüz. Dijital platformla Q R kod ve online satışlarda yardımcı oluyoruz. Esnaflarımıza, acentelerimize, V I P transferlerimize, otellerimize bu şekilde bir çalışmamız var.
Yani arz talep meselesi aslında. Yani kişilerin buradaki istedikleri ve ihtiyaçları da önemli.
Tabii burada her türlü ihtiyaçlarını karşılamak istiyorlar. Reklam konusunda da mesela biz Rusya'da ve Yandex.Ru'da reklamlarını da yapıyoruz işletmelerin. Bu konuda güzel bir çalışmamız var. Büyük bir açık var. Bu açığı kapatıyoruz burada ve Türkiye'de de bu konuda tek firmayız.
Yani sektörün de ihtiyacı var buna diyebiliriz. Bu başarıyı neye borçlusunuz? Hatta ben sözü vermeden şunu söyleyebilirim müsaade varsa. Çok seviyorsunuz mesleğinizi. Ben biraz sohbet ettim.
Evet, e, severek yapıyorum. Bu konuda da çok büyük bir açık var. Türkiye'de de bu konuda çok kayıp var. Bu kaybı kapatmaya çalışıyoruz.
Fuar nasıl geçiyor? Çok hareketli başladı. Dün de çok yoğundu, bugün de çok hareketli başladı.
Evet, fuarımız bayağı katılımcılarımız var, yurt içi, yurt dışı. Yoğun geçiyor. İnşallah verimli olacak.
Peki en büyük farklarınızdan biri nedir? Çünkü tek değilsiniz, irili ufaklı firmalar da faaliyet gösteriyor bu noktada.
Evet, bu konuda şöyle diyebilirim. Biz Türkiye'de yasal olarak çalışan tek kurumsal firmayız. Böyle.
Evet, bir de ya bunu tüketici olarak biraz da araştırmak lazım. Yani kim ne yapıyor, nerelerle yapabiliriz ki mağdur olmamaları için.
Tabii ki mağduriyetler var. Bu konuda derin araştırıp da girmek gerekiyor. Bu konuda biz Türkiye'de tek kurumsal olarak çalışan firmayız.
Son soru, hedeflediğiniz, buyurun.
Son olaraktan böyle demek istedim.
Evet, e peki hedeflediğiniz yerde misiniz?
Hedeflerimiz daha bitmedi. Ee, hedefimiz sonsuz. Yani şu anda hedefimizin daha üstüne çıkmak istiyoruz.
Yani hiç bitmeyecek bu hedef.
Tabii ki bitmez.
Zaten biterse biz de biteriz.
Aynen.
Peki buradan son olarak neler aktarmak istersiniz? Böyle son sözleri de size bırakalım Muhammed Bey.
Türkiye'deki işletmelerimizin kazancını daha çok yükseltmek amacımız.
Yandex nokta ru gibi havaalanında, Rusya'da işletmelerimizin de reklamlarını uyguluyoruz. Bu da işletmelerimize bir katkı sağlıyor.
Evet. Yani aslında hep sahadasınız. Ee, biz buradan firma sahiplerimize de selamlarımızı, saygılarımızı gönderelim. Onlar da bu konuda çok hassas hareket ediyorlar. Ee, teşekkür edelim gerçekten. Ee, güzel bir pazar oluşturulmuş ve bunun, bununla alakalı da firma gerekli olan bütün çalışmalarını sürdürüyor diyebiliriz aslında.
Evet, teşekkür ederiz. Türkiye'deki esnaflarımız da bizim için önemli.
Başarılarınız daim olsun. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.